Kendi hayatına son verdi denilen Rojin Kabaiş'in otopsi raporu tam on üç ay sonra çıktı arkadaşlar. İç vajina ve göğüs kısmında iki farklı erkeğe ait D N A bulunan Rojin Kabaiş henüz üniversitede üçüncü günündeydi. Üniversite için yurda yerleşmesinin üzerinden henüz sadece üç gün geçmişti. yirmi bir yaşında en büyük hayali öğretmen olmak olan genç bir kızdı. Diyarbakır'dan Van'a gelerek Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne kayıt yaptırdı. Babası tüm bu anlarda yanındaydı. Yani kızının yüzündeki enerjiyi, hevesi, umutu, neşeyi en yakından gören insanlardan biriydi ve bu yüzden de ilk andan itibaren bir an bile kızının kendi hayatına son vermiş olabileceğine inanamadı. Üstelik yetkililerin bu konuda çok ciddi iddiaları da vardı. Örneğin Rojin hayatını kaybetmeden önce telefonundan bazı aramalar yapmıştı ve internet geçmişinde bunlar görünmekteydi. Ölen kişinin banka hesabındaki paraya ne olur, otopsi nasıl yapılır, öldükten sonra cennete nasıl gidilir şeklinde bir takım aramalar yapan Rojin Kabaiş'in kütüphaneden almış olduğu ve okumuş olduğu son kitabında Sait Faik Abasıyanık'ın Kayıp Aranıyor adlı kitabı olduğu ortaya çıktı. Evet, tüm bu detaylar birleştiğinde Rojin kendi hayatına son vermiş gibi görünüyordu. Hatta bu dönemde onun babası tarafından veya herhangi bir aile üyesi tarafından bir töre, bir namus cinayetine kurban gittiğini iddia edenler bile oldu. Ancak işin içinde çok daha fazlası varmış gibi görünüyordu. Çünkü çok geçmeden Rojin'in babasına bazı tehdit mesajları gelmeye başladı. Yurt dışı kaynaklı numaralardan gelen bu mesajlar, bu işin peşini bırak, yoksa sana ailene zarar veririz, geride kalanlar da zarar görür şeklinde bir takım mesajlar almaya başlamıştı. Ancak Rojin'in babası bu davaya gerekirse kendi canımı ortaya koyarım ama yine de kızım için adaleti sağlarım diyerek devam etti. Peki Rojin Kabaiş'e gerçekten ne oldu? Ailesinden kilometrelerce uzakta Van'da yeni bir hayata başlamıştı. Geride sadece sahil kenarında kalan bir şişe su, bir kek, telefonu ve kulaklığı kalmıştı. Peki gerçekten gerçek ne kadar derinlerde? Belki de gözümüzün önünde. Biz bugün Rojin için konuşarak, sesimizi çıkartarak, onu gündemde tutarak, babasının ve ailesinin adalet arayışında onların yanında olduğumuzu sonuna kadar göstermekle yükümlüyüz. Gerçekten bu olay hakkında konuşmak planımda yoktu. Ancak babasının bir söylemi karşıma çıktı. Nizamettin Bey şöyle diyordu: eğer zengin olsaydım adalet çoktan sağlanmıştı, suçlular çoktan bulunmuştu. Ama fakir olduğum için kimse bunun üstünde durmuyor ve kimse kızım hakkında konuşmuyor demişti. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte Rojin Kabaiş hakkında konuşacağız.
Eğer sizlerin de bu şekilde anlatmamı veya araştırmamı istediğiniz olaylar varsa veya bu videoda eklemek veya düzeltmek istediğiniz bir varsayımınız veya bir teoriniz varsa onları da yine yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Çünkü bu dava gerçekten üzerine çok fazla düşünülmesi gereken bir dava. Rojin Kabaiş iki bin üç yılında Diyarbakır'da Nizamettin ve Aygül çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. Çiftin dört erkek, dört kız çocuğu var ve gerçekten aslında çok kalabalık bir aileler. Ama tüm bunların yanı sıra Rojin gerçekten, e, karakteriyle ve neşesiyle, ışığıyla ön plana çıkan bir gençti. Özellikle babasının söylediğine göre kendisi her zaman çok neşeliydi, çok sevecendi. Hep böyle içinde bir yaşama heyecanı vardı ve yaptığı her işi severek yapardı. Yani şöyle ki birinin ona bir şey demesine bile gerek kalmazdı. En basitinden oturdukları sofrada bile bir şey eksik görsün, hemen uçar gider, alır getirirdi ve bunu gerçekten böyle aslında çok büyük bir mutluluk da yapıyordu. Yani çevresindeki insanlara bir fayda sağlama içgüdüsüyle yapıyordu. Ve Rojin'in en çok sevdiği şeylerden biri de çocuklardı. Çocukları o kadar çok seviyordu ki çantasında her zaman böyle biraz şeker, işte şekerleme, abur cubur tarzı bir şeyler taşırdı ki gittiği yerlerde böyle gelip giderken, e, yoldaki çocuklara, önüne çıkan çocuklara böyle şeker falan dağıtıyordu. Hatta babası bununla alakalı bir anısını anlatmakta. Bir gün kendisi böyle camdan bakarken, e, Rojin de sanırım ders çalışmak için kütüphaneye gidiyormuş ve e, Nizamettin Bey de diyor ki ben de onu böyle camdan izliyordum. İşte yanında iki tane çocuk vardı, durdu, biraz çantasını kurcaladı ve onlara çıkartıp şeker verdi diyor. Ve bunları böyle o kadar gülümseyerek, o kadar böyle yani çok farklı bir şekilde anlatıyor ki izlerken ben çok duygulandım. Yani bir baba için gerçekten evladından bu kadar güzel bahsedebilmek, bu kadar hoşgörüyle bahsedebilmek çok çok kıymetli. Kaldı ki keza bir evlat için de bu çok kıymetli bir şey. Zaten Nizamettin Bey ve kızının arasındaki o bağ gerçekten bence bu davada en ön plana çıkan davalardan bir tanesi. Çünkü herkes bu davadan umudunu kesmişken, yetkililer ve kamuoyu bile bunun bir intihar olduğunu düşünürken, hatta bazıları Nizamettin Bey'i suçlarken bile bu adam kızı için adalet arayışına devam etti. Onun yurduna gitti, eylem, kendince eylemler gerçekleştirmeye çalıştı. Sesini duyurmak için ulaşabileceği herkese ulaştı. Yani zaten bahsetmiş olduğu bu anısında da görüyoruz ki bir gözü aslında hep kızının üzerindeydi. Onun çocuklarla olan muhabbetini bile gözlemleyebiliyordu. Öte yandan Rojin evet gerçekten çocukları çok seviyordu ve bu yüzden de en büyük hayali öğretmen olmaktı.
Hatta bunun için aslında ilk senesinde İlahiyat Fakültesi kazanmıştı Diyarbakır'da. Ancak ilk dönemi bitirmeden babasına dedi ki baba ben bu bölümü okuyamıyorum. Zaten bu bölümün ataması da çok az. O yüzden ben bir sene daha çalışıp puanımı yükseltip e, ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum dedi. Babası da bunun üzerine diyor ki tamam o zaman hani çalış, istiyorsan ben seni dershaneye yazdırayım. Madem böyle bir hevesin, böyle bir planın var, dershaneye yazdırayım diyor. Ama Nizamettin Bey'in fikrince kendi durumları biraz kötü olduğu için ve Rojin de ailesini, işte diğer kardeşlerini falan çok düşünen bir genç olduğu için babasına demiş ki yok baba ben evde çalışacağım. İşte ara sıra kütüphaneye gider gelirim, evde çalışırım, puanlarımı yükseltirim demiş. Gerçekten öyle de oluyor. Rojin bir sene boyunca, yaklaşık bir sene boyunca çok sıkı bir şekilde çalışıyor ve yanlış hatırlamazsam puanını da dört yüz otuz beşe çekiyor. Sonrasında Rojin tabii ki tercihini yapıyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde tutuyor. Artık oraya yerleşme vakti. Bu sefer Rojin diyor ki baba sen hiç zahmet etme, ben tek başıma giderim. Ama Nizamettin Bey tabii ki buna da karşı çıkıyor. Çünkü kendisi için aslında çok gururlu bir an yaşanıyor. Yani kızı hayallerine giden yolda, öğretmen olma yolunda ilk adımlarını atarken babası tabii ki tüm bu anlara şahit olmak istiyor. Ve diyor ki asla olmaz, tabii ki birlikte gideceğiz, seni oraya asla yalnız koymam diyor. Ve bunun üzerine baba kız hazırlanıyorlar. İşte Ro-, Rojin valizini hazırlıyor. Babası takım elbiselerini giyiyor. Sonuçta hani kendince bir üniversiteye gidiyor ve kızının yanında ona eşlik etmek için gidiyor. Yani aslında ikisi de çok büyük bir heyecanla gidiyorlar. Hatta babası yol boyunca okulun içerisinde, okula gittiklerinde Rojin'in her anını tek tek kayıt altına alıyor. Yani kızıyla geçirdiği o yolculuk, o son anları hepsi babası tarafından aslında kayıt altına alınıyor. Çünkü gerçekten babasının çok gururlu olduğu bir an. Hatta yine Nizamettin Bey şöyle bir şey söylüyor. İlkokula gittiklerinde işte kayıt işlemlerini falan yapmışlar ve o esnada da Rojin'in elinde böyle sabahtan kalan sütle açma simit tarzı bir şey varmış. Rojin demiş ki tamam ben bununla doyarım. Ama babası demiş ki olmaz öyle şey, gel yemek yiyeceğiz ve onu alıp böyle bir lokantaya götürmüş. Hatta bu lokantadan da böyle fotoğrafları falan var. Ve sonrasında da yemek yedikten sonra onu tekrardan yurduna götürmüş. Ve Rojin yurt kapısından girip gözden tamamen kayboluncaya kadar birbirlerine el sallamışlar ve Nizamettin Bey de orada beklemiş. Yani aslında bir baba kızın belki de birlikte geçirdikleri son güzel anlarıydı bunlar. Rojin için aslında yurtta ilk üç gün çok güzel geçti. Yani büyük ihtimalle her şey tam da istediği gibi, tam da beklediği gibiydi. Ancak yurttaki üçüncü gününde çok garip bir şey oldu. Rojin o gün yurt kameralarında son olarak yemekhanede görünmekte. Yemeğini almış bir şekilde ot- masaya oturmaya giderken görünmekte. Sonrasında yurdun yemekhanesinde yemek yedikten sonra Rojin annesini aramış ve on bir dakika boyunca yaklaşık olarak telefonda görüntülü bir şekilde konuşmuşlar. Hatta bu konuşma esnasında Rojin'in annesinin dikkatini kızının dışarı terliklerini giymiş olması çekti. Ve ona dedi ki hayırdır terliklerini giymişsin. Rojin de bunun karşılığında evet yemek yedim, şimdi markete gidip, yurdun yakınlarında bir market varmış, şimdi markete gidip Nescafe alacağım dedi. Bunu aile tabii ki çok yadırgamadı. Çünkü söylediklerine göre Rojin'in evdeyken de en sevdiği şey Nescafe içmekti. Yani özellikle böyle bir şeyler yedikten sonra falan Nescafe içmeyi, kahve içmeyi çok seviyordu. Bu yüzden de annesine dedi ki şimdi yemek yedim, markete kahve almaya gideceğim. Ve yol boyunca da annesiyle görüntülü bir şekilde konuşmaya devam etti. Yaklaşık on bir dakika boyunca görüntülü konuştular. Sonrasında marketin kapısına geldiklerinde Rojin markete geldiğini gösterdi tam kapının önünde ve annesine dedi ki ben markete geldim, şimdi kapatıyorum. Ve telefon kapandı. Ancak marketin içerisindeki güvenlik kayıtlarında Rojin'e rastlanılamadı. Yani o gün Rojin'i o marketin kapısına kadar götüren ve o kapıdan geri döndüren şey neydi? Kimse tam olarak bilememekte. Çünkü Rojin o gece yurduna dönemedi. İlk gece kimse onun yokluğunu fark etmedi. Yani baktığınız zaman zaten genç kız yurda geleli sadece üç günü falan oluyordu. Yurtta çok fazla tanıdığı olduğunu da düşünmüyorum ama aslında ben de daha öncesinde dört beş sene yurtta kalmış bir insanım. Üniversitenin yurdunda kalmış bir insanım. Özellikle böyle ilk haftaları, ilk aylar falan gerçekten denetim çok sıkı tutulur. Böyle dışarıda kaldın diyelim, yarım saat, bir saat falan geçmeden aranırsın mutlaka. Sistemden kontrol edilir, izin aldın mı, almadın mı şeklinde. Özellikle yeni kayıt yaptıran öğrencilerde bu daha çok olur ki yurdun denetimini ciddiye alsınlar diye. O yüzden bu bana çok garip geldi. Çünkü Rojin o gün zaten akşamüstü bir saatte yurttan çıktı. Üzerinde zaten böyle yurt kıyafetleri vardı ve sonrasında o gece geri dönmediğinde kimse bu durumdan şüphelenmedi. Ancak ertesi gün olduğunda arkadaşları onun yokluğunu fark ettiler ve bu durumu bildirdiler. Bunun üzerine yurt yetkilileri ve arkadaşları Rojin'i aramaya başladılar. Hiçbir şekilde ulaşamıyorlardı ve durum ailesine bildirildi. Nizamettin Bey ve ailesi tabii ki şok olmuş bir haldeydiler. Çünkü Daha bir gün önce kızlarıyla görüntülü konuşmuşlardı. iki üç gün önce onu kendi elleriyle gidip yurduna bırakmıştı. Yani birdenbire Rojin'in hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuş olması gerçekten çok garip geliyordu kulağa. Bunun üzerine yurdun çevresindeki yedi yüz kırk beş saatlik bir güvenlik kamerası kaydı da incelenmeye başlandı. Rojin'e ait bir ipucu aranıyordu aslında. Ancak yine bu noktada Nizamettin Bey'in söylediğine göre Van Gölü sahiline giden yol üzerinde iki tane kameranın birinde yirmi dakika, yirmi bir dakika kadar bir kayıt eksikliği oldu. Diğerinde de on beş dakikalık bir kaydın eksik olduğu. Yani bu güvenlik kayıtlarından bu sürelerin silindiğine dair bir iddiası var kendisinin. Hatta bir tane kamerada görüntü birdenbire siyah beyaza dönüyormuş ve hani görüntüdeki kimsenin kim olduğu anlaşılmıyormuş. Bunun da sebebi gerçekten çok şaibeli. Ancak bu kameraların incelenmesiyle birlikte yetkililer Rojin Kabaiş'in Van Gölü'ne, sahile gitmiş olabileceğini düşünmeye başladılar. Ve bunun üzerine sahilin çevresinde böyle ciddi bir arama kurtarma çalışması başlatıldı. Suyun altında ve üstünde işte gerek dalgıçlarla gerek yetkililerle sahil güvenlikle çok ciddi bir araştırma başlatıldı ve bu noktada Rojin'in sahilde böyle çakılların olduğu bir yerde telefonu, kulaklığı, ona ait olduğu tahmin edilen bir şişe su ve bir paket kek bulundu. Yani ilk başlarda Rojin'in kendi hayatına son verdiği iddia edilmişti. Ancak kendi hayatına son vermek isteyen bir insan neden yanına su ve kek alsın? Neden bunlara dokunmadan kendi hayatına son versin? Bu da çok şaibeli. Rojin'in kayıp olduğu yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi öğlen saatlerine doğru kolluk kuvvetlerine bildirilmişti. Bu süreçte arama kurtarma sürecinde Rojin'e ait olduğu yine tahmin edilen bir eşarp bulundu suyun içerisinde. Ancak sonrasında on beş Ekim tarihine kadar Rojin'e dair başka hiçbir iz bulunamadı. O gün kayıp ihbarından tam on sekiz gün sonra on beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Rojin'in bedeni Van Gölü kıyısında bulundu. Bir vatandaşın ihbarı üzerine ekipler üniversiteye kuş uçuşu bir şekilde yaklaşık yirmi dört kilometre mesafedeki Molla Kasım köyü sahilinde genç kızın bedenine ulaştılar ve Rojin'i bulan köylünün söylediğine göre Rojin o esnada yüzüstü bir şekilde yatmaktaydı. on sekiz gündür suda olduğu tahmin edilen bir kıza göre aslında baktığımızda vücudu tanınmaz bir halde değildi veya şişmiş bir halde de değildi. Bu da aslında onun on sekiz gün boyunca aslında suyun içinde olmadığı, belki bir yerlerde tutulduğu, belki bir yerlerde saklandığı, alıkonulduğu, ancak sonrasında kamuoyu ve medyada olayın çok hızlı bir şekilde duyulması ve tepki çekmesiyle birlikte bunu yapan kişilerin onun hayatına son verdiği ve bu olaya da intihar süsü vermeye çalıştığı iddialarını doğurmakta. Rojin'in vücudu bulunduktan sonra tabii ki beden sudan çıkartılarak hemen otopsi için Van Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. İnsanların bir kısmı Rojin'in bizzat kendi hayatından vazgeçtiğini söylüyor, bir kısmı ise Rojin'e bunu birilerinin yaptığını dile getiriyordu. Hatta bu iddialar arasında videonun başında da söylediğimiz üzere bunu babasının veya herhangi bir aile üyesinin yaptığını söyleyenler bile vardı. Tabii ki bu iddialar Rojin'in ailesini çok fazla rahatsız etti. Rojin'in babası yani Nizamettin Kabaiş ise bu işin en büyük sorumlularından biri olarak e, tabii ki yurdun yönetimini sorumlu tuttu. Belki de kızı kaybolduğu ilk gece bildirilmiş olsaydı, yani direkt o gece yurda gelmediği bildirilmiş olsaydı, o gece bir arama kurtarma ekibi kızını aramaya başlasaydı, yani cumartesi öğlen saatlerine kadar beklenmemiş olsaydı, belki de onu alıkoyan, kaçıran veya saklayan birileri varsa anlık olarak korkup kızını bırakabilirdi veya da yakalanabilirdi. Ayrıca şöyle de bir şey var ki ilk bulgularda, ilk incelemelerde Rojin Kabaiş'in vücudunda bunun bir cinayet olduğunu gösterecek hiçbir bulguya rastlanılmadı. Yani ne açık bir yarası vardı, ne darp edilmiş gibi görünüyordu, kırık bir kemiği yoktu. Gayet boğulma vakası gibi görünmekteydi. Ancak babası vücudu teşhis için içeriye girdiğinde ve kızını gördüğünde şu durum dikkatini çekti. Kızının vücudu şişmiş değildi. Oysa ki boğularak hayatını kaybetmiş olsaydı ciğerlerine de su dolacağı için, vücudu da suda beklemiş olduğu için daha tanınmaz bir halde ve şiş bir halde olması gerekiyordu. Ama zaten sonraki otopsi raporunda da çok gariptir ki Rojin'in ciğerlerinde suya rastlanmadı. Yani bu da demek oluyordu ki zaten genç kız suyun içerisine girdiğinde çoktan soluk alışverişi durmuş ve ciğerlerine de bu sebeple su dolmamıştı. Yani bu bir boğulma vakası değilmiş gibi görünüyordu. Rojin her ne şekilde hayatını kaybettiyse belli ki suyun dışında kaybetmiş ve sonrasında da su kenarına bırakılmıştı. Üstelik tüm bunlarla birlikte Rojin'in boyun kısmında, dizlerinde ve kollarında da bazı morluklar vardı. Dış etkenlere bağlı olduğu tahmin edilen. Ama yetkililer bunların işte suyun içerisinde sürüklenmeye bağlı olarak, çarpmaya bağlı olarak da gerçekleşmiş olabileceğini, yani ölüme bağlı olarak da gerçekleşmiş olabileceğini öne sürdüler. Ve şöyle bir detay var ki Rojin'in kazağında böyle iki parça falan e, yaprak, hani ot parçası bulundu. Ama bunlar da suyun içerisinde yetişen bitkiler değildi. Hani diyelim ki suyun içerisinde sürüklendi. Suyun içerisinde yetişmiş bitkiler değil de hatta kurumaya dönmüş bitkilerdi. Ve Rojin'in eşyalarının bulunduğu o sahil kenarı da böyle yaprakların, otların olduğu bir yer değil, tam tersine böyle taşlık, çakıl taşlarıyla dolu bir yerde. Bunlar gerçekten çok garip detaylar bence. Ve yine Rojin'in eşyalarının bulunduğu noktada böyle biraz ilerisinde, kör noktada, işte herhangi bir şekilde kayıt alınamayan noktada da yine böyle alkol şişeleri, bira şişeleri, boş tenekeler bulundu. Yani belki de orada kafayı çekmekte olan bir grup vardı ve Rojin'i gördüler ve orada bir itiş kakış boğuşma da yaşanmış olabilir. Ve yine Rojin'in babasının ortaya atmış olduğu bir iddia daha var ki aslında bu iddia da sayılmaz. Rojin Kabaiş o sahile bir gün önce iki tane kız arkadaşıyla gitmiş. Yani yurtta tanışmış olduğu iki kızla, baktığınız zaman üç kız olarak sahil kenarına gitmişler. Ancak Rojin'in zaten o konum, o lokasyon bildiği bir yer değilmiş zaten. Yani o kızlarla birlikte ilk kez bir gün önce gitmiş, ertesi gün bu sefer yalnız başına olduğu tahmin ediliyor. Tekrardan gitmiş. Çok garip. Daha sonrasında yine Nizamettin Bey şunu ekliyor. Kendisi kızı bulunduktan sonra otopsi yapılan yerdeyken, adli tıptayken yurdun rektörü gelmiş oraya ve bayağı beklemiş. Bir noktada işte Rojin'in aile üyeleri fenalaşmışlar, ayakta duramaz bir hale gelmişler. İşte bazı yetkilileri alıp onları dışarıya çıkartmışlar falan ama rektör yerinden bile kıpırdamamış hiçbir şekilde. Orada durmaya devam etmiş ve Rojin'in babası da diyor ki bilmiyorum orada birileri delilleri mi karartmaya çalıştı, bir şey mi yaptılar? Çünkü madem baş, baş sağlığı için geliyor, neden yanımızda durmak yerine olup biteni kolluyor? Ne öğrenmek istiyor, ne görmek istiyor? Bunlar hep benim aklımı kurcaladı. Yani kızım hayatını kaybettiği için de herkese şüpheyle yanaşmak istemiyorum ama bunlar hep aklımı kurcaladı diyor. Çünkü sonrasında ben okula da gittim, üniversiteye de gittim, rektörle de görüştüm. Diyorum ki hocam hani ne oldu, nasıl olabildi bu, benim kızım nerede? Bilmiyoruz diyor. Bir teselli yok, bir savunma yok, bir açıklama yok. Evet yani gerçekten çok garip. Hatta sonrasında bu sebeplerden ötürü şöyle de bir durum var. Rektörü bile suçlayanlar oldu. Rektörle bağlantısı olan biri mi bir şeyler yaptı, rektörle alakalı bir durum mu oldu? Bu suçlamalar bile ortaya atıldı. Yani koskoca bir üniversitenin rektörü bile bu suçlamaların hedefi oldu ama öyle bir dönemde, öyle bir çağda yaşıyoruz ki artık kimse için yapmaz da diyemiyoruz, yapamaz da diyemiyoruz. O yüzden ben de tüm bu detaylara bu videoda yer vermek istiyorum.
Aslında Rojin'in yine babasının söylemiş olduğu bir şey var ki Rojin hakkında konuşan X hesapları bile veya işte onun hakkında konuşan, videolar çeken içerik üreticilerinin hesapları bile işte kapatılmış veya şikayet edilmiş, suç duyurusunda bulunulmuş ve bunlar da çok dikkat çekici. Yani biz şimdiye kadar bu ülkede hayatını kaybeden kim için konuşmadık da neden Rojin hakkında konuşulduğunda bu hesaplar kapatılıyor veya haklarında bir suç duyurusunda bulunuluyor? Sonuçta hiçbirimiz burada hiç olmayan bir şey hakkında konuşmuyoruz. Hepimiz medyada yer alan, işte yayın kanallarında yer alan, gazetelerde yer alan bilgiler dahilinde bir şeyler konuşuyoruz, birbirimizle paylaşıyoruz. Yani hiçbirimiz bir şey uydurmuyoruz, ortaya atmıyoruz. Zaten olan şeyi konuşarak, gündemde tutmaya çalışarak, yayarak aslında unutulmaması için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani kimsenin bu noktada art niyetli bir şekilde bir şey yaptığını düşünmüyorum. Örneğin kendimden örnek vermem gerekirse ben gerçekten bu olay hakkında video çekmek bile istemedim. Çünkü beni çok üzen bir olaydı ve çok emindim. Yani ben bunu paylaştığımda izleyen çok küçük e, takipçilerim de var ve kimsenin bu durumdan olumsuz etkilenmesini de istemedim. Hepimiz büyük umutlarla okuyoruz, büyük umutlarla farklı şehirlerde belki kendimize bir hayat inşa etmek için çırpınıyoruz. Yani mesela bunun böyle örneğin işte kızını okutmak istemeyen veya çocuğunu okutmak istemeyen, onun eğitimi için farklı bir şehre gitmesini bile namussuzluk olarak gören insanlar var şu an bizim toplumumuzda. Ve bu olayın nezdinde böyle al işte bak hani okumaya git de böyle mi olsun şeklinde de bu durumun değerlendirilmesini gerçekten istemedim. Çünkü bu olay ya gerçekten ben Nizamettin Kabaiş'i de bu konuda çok takdir ediyorum bu arada. Çünkü travmayı yaşayan kendisi, acıyı yaşayan kendisi ama hala Katarsis'te işte vermiş olduğu bir röportaj var ve orada diyor ki Rojin'in bir küçüğü daha vardı ve o da üniversite çağına geldi ama şu an ablasının başına gelenlerden ötürü kendisi okumak istemiyor. İnşallah onu da bir şekilde eğitimine devam etmesi konusunda ikna edebiliriz diyor. Yani aslında bu travmayla, bu acıyla şey de diyebilir. Ben bir çocuğumu işte gönderdim, ikinci kez bunu yapmayacağım. Sen otur okuma, hani okumasan da olur da diyebilir. Burada tam tersi bir durum. Kardeş travmatize olmuş bir halde. Ablasının başına gelenlerden ötürü eğitimine devam etmek istemiyor ve babası kendi acısının içerisinde hala küçük çocuğunu da düşünerek diyor ki inşallah onun da eğitimine devam etmesi için bir şeyler yapabiliriz. Yani bu baba böyle bir özveride bulunurken zihniyeti kirli insanlar bu olayın nezdinde kendince değerlendirmeler yapmasın diye aslında ben böyle bir video çekmeyi de planlamamıştım. Ama dediğim gibi ve ben konuşan tarafta olmak istedim. O yüzden Nizamettin Bey de bence bunu sorgulamakta çok çok haklı. Yani ortada bir suç varsa ki var, Çünkü kızın ciğerlerinde kız kendi hayatına son verdiyse nasıl su yok yani? Ve ben de gerçekten bu noktada şunu düşünüyorum. Eğer on sekiz on dokuz gün suyun içerisinde kalmış olsaydı vücudu çok daha tanınmaz bir halde olmalıydı. O yüzden belli ki birkaç gün boyunca bir yerde tutuldu, belki bir yerde saklandı ve sonrasında olayların bu kadar büyümesiyle birlikte bunu yapan kişiler korkmuş olabilir, bu olayın ortaya çıkmasından çekinmişlerdir ve onun hayatına son verip onu o sahil kenarına bırakmış olabilirler. Bu da bana Rojin'in kendi hayatına son vermesinden daha mantıklı geliyor. Çünkü Rojin'in telefonundaki o son arama geçmişinden bahsetmiştik mesela. Bu incelemelerde Rojin'in silinmiş bazı verileri de olabileceği belirtildi. Bu yüzden Rojin'in e, telefonu yurt dışına gönderildi ve babası da bir dedektif gibi kızının son okuduğu kitap Sait Faik Abasıyanık'ın Kayıp Aranıyor kitabı iddiası vardı ya, bir dedektif gibi gerçekten bu işin peşine düştü. Kızının ders çalıştığı kütüphaneye gitti ve oradaki yetkiliyle görüştü. Yetkili de dedi ki bu kitap sekiz ay önce okunmuş. Arkadaşlar hangimiz polisiye kitap okumuyoruz? Hangimiz işte bu tarz kriminal kitaplar okumuyoruz? Hepimiz okuyoruz. Bu yani bence bizim intihara meyilli olduğumuz anlamına gelmiyor. Kaldı ki Rojin kadar da hayat dolu, hayalleri olan, hedefleri olan bir kızın yanına kekini suyunu alıp da yurdun üçüncü gününde tüm yıl o okula gidebilmek için, kaydolabilmek için, o yurtta o yurda yerleşebilmek için çabalamış bir kızın üçüncü gün gidip de kendi hayatına son vermesi inanın bana da çok mantıksız geliyor. Ancak Rojin'in on üç ay sonra çıkan otopsi raporu dahi bu soru işaretlerinin hiçbirine cevap bulabilmiş değil. Rojin'in iç vajina kısmında ve göğüs kısmında iki farklı erkek D N A'sına rastlanmış olmasına rağmen kesin hayat kaybı hala bilinememekte. Bu D N A'ların da kesin bir suç teşkil etmediği iddia edilmekte. Ve çevredeki tüm köylerde bu D N A eşleşmesi için D N A'lar alınmış ama kimseyle uyuşmamış. Rojin'in yine aynı şekilde aile üyelerinden, çevresinden de erkeklerin D N A'sı alınmış ama yine hiç kimseyle uyuşmamış. Öte yandan Rojin'in kesin hayat kaybının anlaşılabilmesi için kırmızı sıvı, idrar, doku ve iç organ örnekleri detaylı inceleme amacıyla İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İstanbul'daki incelemeler sonucunda hazırlanan altı Kasım iki bin yirmi dört tarihli rapor, anlayacağınız üzere olayı aydınlatmak yerine yeni soru işaretleri doğurmuştu. Rojin'in babası tüm bu soru işaretlerine hala bir cevap aramakta ve kızının kendi hayatına son verdiği iddialarına da net bir şekilde karşı çıkmakta. Fakat şunu da belirtmekte fayda var ki dosya üzerinde bir gizlilik kararı olduğu için dosya ile alakalı bütün detaylar veya önemli tüm detaylar Halkla ve basınla paylaşılmıyor. Aslında bu videoda da çoğu zaman iddialar üzerinden, varsayımlar, teoriler üzerinden, ailenin röportajları üzerinden gitmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Çünkü şu anda bir yayın yasağı var ve birçok detay da bizimle gerçekten paylaşılmıyordur. Yani umarım bir gelişme yaşanıyordur da bu arada bizimle paylaşmıyorlardır. Çünkü bunu da çok mantıklı karşılıyorum. Sonuçta bahsettiğimiz yer küçük bir lokasyon ve suçluların yeni gelişmelerden haberdar olup ona göre bir eyleme geçmelerini hiç istemem. Yine de ben bu videoda daha çok ailenin iddialarına, özellikle Nizamettin Kabaiş'in iddialarına ve seslenişine yer vermek istedim. Çünkü bu babanın gerçekten duyurmak istediği şeyler var. Yani ilk etapta belki yetkililer tarafından çok üzerine gidilmemiş bir takım detayları o bize duyurdu. Biz de daha fazla insana duyurmak zorundayız artık. Her ne kadar umudumuzu kaybettiğimiz bir dönemde de olsak artık bu ülkede hak var, hukuk var, adalet var. Var arkadaşlar, orada bir yerde var ve inanın ki biz sesimizi çıkarttığımızda, biz tepki gösterdiğimizde olması gereken oluyor, alınması gereken aksiyon alınıyor ve bu şekilde çok kez de şahit olduk ki adalet tecelli etti. Yargının tüm seyrinin değiştiği davalar da yaşandı. O yüzden ya sanki bulunsa ne olacak, işte birileri üstünü örter gibi düşünmeyin. O devir geçeli çok oldu. Artık kimse göz göre göre, gözümüzün içine baka baka suçlu aklayamıyor. Videonun başında da söylediğim gibi eklemek veya düzeltmek istediğiniz veya ışık tutmak istediğiniz kör bir nokta varsa mutlaka yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.